Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Öncelikle herkesten kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı rica ediyorum. Hercai'nin parlayan yıldızları Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile birlikte kanalımda hoş bulduk. Başarılı oyuncularımızın dizideki mutlu görüntülerini video haline getirerek sizler için paylaşıyorum. Buyurup paylaşımlarımı seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın ki yepyeni videolarımı izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.